Diyor.
Sen bir de not mu aldın?
Evet.
Pezevenk Ali Kırca mısın sen?
Ali Kırca not almazdı ki.
Kim alırdı? Uğur Dündar mısın?
Yo, Pezeberk alır. <laughs>
<laughs>
O yok piyasada, o nerede?
He?
O video.
Pezeberk mi?
Evet.
Bilmem. Şeyde bu aralar video çekmiyorlar ya, arka planda ekipte işte bir şeyler yapıyorlar. Almanya devleti Aralık ayında bütün vatandaşlarının doğalgaz faturalarını ödeyeceğini açıklamış.
İşte devlet gibi devlet. Kıskananlar çatlasın.
<laughs> Vallahi öyle bir şey demedim. <laughs> Öyle demek istemedim.
<laughs>
Bu arada hakikaten bizi kıskanıyorlar belli.
Çok kıskanıyorlar.
Bizim
Acayip kıskanıyorlar.
Hasetlerinden çatlıyorlar.
Çatır çatır.
çatladıkları için Aralık ayının faturalarını çok yüksek olacağı için doğalgazların ödeyelim demişler. Bizde niye öyle bir şey yok? Çünkü biz Avrupa donarken
Aç gazı aç. O muydu?
Buraya çağırdık hatta.
ne diyordu sevgili milletvekili Cemal?
Ha, açın pencereleri. Doğalgaz bedava.
Bedava, bedava yaptık, bedava açın. Bu arada neydi o şeyin adı? Karadenizli siyaset bilim uzmanı.
Siyaset uzmanı. Siyaset bilimi uzmanı. <laughs> Ya.
Siyaset
Abdurrahman mıydı değil mi?
Ya.
Abdurrahman Uzun.
<laughs> Hiçbir şey demek istemiyorum. Gerçekten onlarla ya bu kafadaki insanlarla muhatap dahi olmak istemiyorum ya.
Abdurrahman Uzun'la yo ben şey yapacağım.
Siyaset bilimi uzmanı mıydı?
Pozitif bir eleştiri yapacağım kendisine.
Siyaset uzmanı.
Yok, siyaset bilimi uzmanıyım dedi galiba.
Çıkıp da en küçük şeyi bile çok büyük diye anlatıyor da.
Ben izlemiyorum ki onu diyorum.
Mesela niye hayat pahalılığı ile ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili çıkıp da bir şey söylemiyorlar, değil mi?
Fonlanıyorlar demek.
Yani
Başka türlü açıklaması olabilir mi?
işte bu mesela şeyle ilgili bir videosunu izledim. Karşıma geldi böyle, baktım ne diyor diye.
Bunların kendi fikirleri yok. Kendileri bir şey üretemiyorlar. Bunlara metin veriliyor. Bunları kendileri
Trabzon'daki Araplarla alakalı işte insanların isyanı ve şeyi var, tepkisi. Trabzon'a bu yaz gidenlerden ben duydum. Normalde mesela bir mısır ne kadar? 1 lira 2 lira değil mi? Çiğ satılması.
yok 5 lira mı 10 lira mı öyle bir şey.
Yazın.
Evet.
Yaz fiyatı.
Çiğ.
Çiğ.
Pişmemiş.
He.
10 lira. Hayvan mısırı mı? Normal tarla mısırı mı?
Bildiğin haşımalık mısır.
Tamam işte. 10 lira.
Tamam 5 lira.
1 lira 2 liraydı.
Yok.
Ben
Tamam.
Sen ne zaman aldın oğlum en son 1 lira 2 lira bir şey mi kaldı?
işte Ağustos'ta adet adet.
Oğlum 1 lira bile 5 liraya satılıyor.
Adet adet. Adet adet. Pazarda satılan adedi.
Evet.
Pazarda ben bu pazar sordum.
10 lira falan.
6 tanesi 30 lira dedi.
Bak 5 liraymış.
O sonlarına doğru gelmişti sanki.
5 lira. Oğlum mısır daha yeni çıkıyor ya.
Bak ben tanesini 2
Evet.
Yazın.
liradan gördüm. 5 tane 10 lira yazıyordu.
Tamam sana göre tamam.
Ben kazık yedim o zaman.
Orada tanesini 10 lira.
Yazın aldım 10 liraydı tanesi.
Sen kazık yemişim bayağı. Orada da işte bunun gibi kazık yemişler. İşte bir sürü şeyler falan var. Bütün herkes diyor ki buradaki fiyatların yükselmesinin en büyük sebebi Araplar. Araplar buraya geldiği için onlar rahat bir şekilde alabiliyor.
Ah, günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Şimdi sağ ol.
<laughs>
Bunun sebebiyle de işte insanlar tepki gösteriyor, isyan ediyor.
Sağ ol efendim.
Biraz geç olmadı mı ya?
Ama Abdurrahman Uzun da çıkıp diyor ki o Araplar olmasa Trabzon'un esnaflar batar, iflas eder, iş yapamaz. O yüzden onların olması gerekiyor. İşte Antalya'ya Ruslar gelince niye kimse Ruslara laf etmiyor da ondan sonra şuna gelen İstanbul'a gelen İngilizlere niye kimse turistlere laf etmiyor da Araplara laf ediyorlar.
Yo, ediyorlar. Benim Antalya'da yaşayan arkadaşlarım var, eşlerim, dostlarım var. Konuşuyorum. Hepsi isyan ediyor.
Araplara takık bir şeyden falan bahsediyor. Ya öyle bir şey yok. İnsanlar haklı bir şekilde isyan ediyor. Her şeyin fiyatı artmış. Kaldı ki Trabzon'a gitmeye gerek yok.
Bu tam böyle isyan edecek gibi. Ya böyle nasıl isyan <laughs> şey ve farkındasın değil mi?
<laughs> Ya ben şu anda pozitif eleştiri yapıyorum.
Tam böyle ama şöyle falan.
Biz şu an İstanbul'da da kendimiz de görüyoruz. Sırf Gelen mültecilerden kaynaklı ve Arap ülkeler.
Sen kendi kiracına böyle davranıyor musun?
Hayır.
Neyse onu yapıyorsun değil mi?
Tabii canım.
Adam abi bu kadar imkanım var falan filan dediği zaman ne yapıyorsun? Tamam diyorsun. Ya yeter ki diyorsun hadi benim kiramı düzgün öde.
He bak bir ev sahibi olarak sana bugün gelse bir Arap.
Bu kadar.
Evet.
Şu anda senin evindeki kiracının 5 katını verse.
Evet.
İşte dese ki hemen ben şey yapacağım. 5 yıllık da peşin vereceğim.
Vermem.
Bak işte adam.
Vermez.
Vermez.
Ben vermiyorum işte. Versem veririm çıkartırım.
Hı.
Yani verse verir. <laughs> Yani.